Sıradan bir kahkaha sandığınız o anların ardında hiç beklemediğiniz sırlar yatıyor olabilir. Her fısıldanan şaka, bilinç dışınızın derinliklerinden gelen bir çığlık mıdır gerçekten? Peki ya o anlık rahatlama aslında bastırılmış bir arzunun dışavurumuysa? Freud'un karanlık dehlizlerinde kaybolmaya cesaret edin, gerçekle yüzleşmek için. Hazır mısınız? Zihninizin en mahrem köşelerine yapılan bu yolculuğa çıkmaya. O zaman abone olun ve bu gizemli dünyaya adım atın, yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Sigmund Freud, Viyana'nın kasvetli ama entelektüel buharıyla dolu sokaklarında insan zihninin karmaşık labirentlerini çözmeye çalışan yalnız bir kaşif gibiydi. Onun gözünde hiçbir şey tesadüf değildi. Ne ağzımızdan kaçan bir kelime, ne de kendiliğinden patlak veren bir kahkaha. Her biri, buzdağının su altında kalan, devasa ve görünmez kısmından, yani bilinç dışımızdan yükselen fısıltılardı. Freud, özellikle şakaların bu görünmez, dünyanın kapılarını aralayan sihirli anahtarlar olduğunu düşünüyordu. Onlar sadece eğlence değil, aynı zamanda ruhun en derin katmanlarından gelen, bazen rahatsız edici, bazen de aydınlatıcı mesajlardı. Şakaların, Freud için basit bir gülme eyleminin çok ötesinde anlamlar taşıdığını anlamak, onun tüm psikanalitik teorisini kavramanın anahtarlarından biridir. O, mizahın sadece bir oyalanma olmadığını, aksine bilinç dışının sansür mekanizmalarını aşarak gizli düşüncelerin, yasaklanmış arzuların ve çözülmemiş çatışmaların dışa vurulduğu bir kanal olduğunu savundu. Bir şaka, sıradan bir sohbette dile getirilemeyecek kadar rahatsız edici veya toplumsal normlara aykırı olan bir gerçeği kabul edilebilir bir biçimde sunmanın bir yoluydu. Bu yüzden bir şakanın neden komik geldiğini anlamak, aslında o şakanın tetiklediği bilinç dışı süreçleri çözümlemekle eşdeğerdi. Freud şakaları bilinç dışının sübvansiyonları olarak görüyordu. Yani zihinsel enerjinin bastırılmış materyali serbest bırakarak bir tür ekonomi sağladığı anlar. Bu serbest bırakma anı genellikle bir rahatlama ve dolayısıyla kahkaha ile sonuçlanırdı. Bir şakanın komik bulunmasının altında yatan mekanizma, aslında bir beklentinin kırılması, bir tabunun ihlal edilmesi veya bir gerilimin boşalmasıydı. Bu, özellikle cinsel veya saldırgan içerikli şakalarda belirginleşiyordu çünkü bu tür konular toplum tarafından sıklıkla bastırılır ve ancak mizahın kalkanı altında güvenle ifade edilebilir hale gelirdi. Şakaların sadece bireysel bir rahatlama aracı olmadığını, aynı zamanda toplumsal işlevleri de olduğunu Freud detaylıca ele almıştır.
Mizah, bireyler arasındaki gerilimi azaltabilir, grup bağlarını güçlendirebilir ve hatta sosyal normlara karşı gizli bir başkaldırı biçimi olabilir. Örneğin, bir otorite figürü hakkında yapılan bir şaka, bu figüre karşı duyulan öfke veya eleştirinin dolaylı yoldan ifade edilmesini sağlayarak doğrudan bir çatışmadan kaçınmaya yardımcı olur. Bu, toplumsal düzenin korunmasına katkıda bulunurken, aynı zamanda bireylerin içsel gerilimlerini de boşaltmalarına olanak tanır. Freud, şakaların farklı türlerini de titizlikle incelemiştir. Bunlardan biri, yüce şakalar olarak adlandırdığı, zihinsel bir zevk veren, entelektüel ve kelime oyunlarına dayalı şakalardı. Diğeri ise müstehcen veya iğneleyici şakalar olup, genellikle saldırganlık veya cinsellik içeren, bastırılmış dürtüleri doğrudan açığa vuran türlerdi. Her iki türde farklı mekanizmalarla çalışsa da ortak noktaları, bilinç dışındaki materyali yüzeye çıkarmaları ve bir tür zihinsel boşalma sağlamalarıydı. Bu ayrım, mizahın karmaşık yapısını ve farklı işlevlerini anlamak açısından kritikti. Özellikle iğneleyici şakalar Freud'un ilgisini çekiyordu. Çünkü bu tür şakalar, düşmanca duyguların veya bastırılmış arzuların hedef kişiye yöneltilmesini sağlıyordu. Birine doğrudan hakaret etmek yerine onun hakkında yapılan bir şaka, saldırganlığı daha kabul edilebilir ve hatta eğlenceli bir biçimde ifade etmenin bir yoluydu. Bu, hem şaka yapanın içsel gerilimini azaltır, hem de hedef kişinin savunma mekanizmalarını devre dışı bırakarak mesajın daha etkili bir şekilde iletilmesini sağlar. Yani mizah sadece bir kalkan değil, aynı zamanda keskin bir silahtı da. Freud'a göre şakaların, rüyalar ve dil sürçmeleri gibi diğer bilinç dışı fenomenlerle derin bir bağlantısı vardı. Bu üç fenomenin ortak özelliği, bilinçli sansürün zayıfladığı anlarda bilinç dışından gelen materyalin farklı şekillerde yüzeye çıkmasıydı. Rüyalar, arzuların sembolik bir şekilde ifade edildiği, gecenin karanlığında ortaya çıkan dramalarken, dil sürçmeleri, bilinç dışı bir düşüncenin dilin önüne geçerek beklenmedik bir şekilde ağızdan kaçmasıydı. Şakalar ise bu materyali toplumsal olarak kabul edilebilir, hatta alkışlanabilir bir biçimde sunmanın ustaca bir yoluydu. Bu üçlünün analizi, Freud'un insan zihninin nasıl işlediğine dair temel tezlerini güçlendiriyordu. Hepsi de zihnin derinliklerinde gizlenen ve yüzeye çıkmak için fırsat kollayan içeriklerin varlığını kanıtlıyordu. Bir şaka anında yaşadığımız o ani kavrayış veya rahatlama hissi, aslında rüya analizinde veya dil sürçmelerinde aranan o aha anıyla benzerdi. Bilinç dışı bir bilginin aniden bilince sıçraması.
Bu yüzden, Freudyen bir bakış açısıyla bir şakanın neden komik olduğunu anlamak, tıpkı bir rüyanın yorumlanması gibi kişinin kendi iç dünyasına dair önemli ipuçları sunardı. Günümüz mizahı, Freud'un yüzyıllar önce ortaya koyduğu teorilerin canlı bir kanıtı gibidir. Stand-up komedilerden internet memlerine, hiciv programlarından günlük esprilere kadar her yerde bilinç dışının dışavurumlarını görmek mümkündür. Özellikle toplumsal normların sıkı olduğu veya belirli konuların tabu kabul edildiği kültürlerde mizah, eleştirel düşüncenin ve muhalif görüşlerin ifade edilmesinin güvenli bir limanı olmaya devam etmektedir. Bir politikacı hakkındaki esprinin neden bu kadar çok güldürdüğünü düşünmek, aslında o politikacıya dair bastırılmış eleştirileri veya hayal kırıklıklarını açığa çıkarabilir. Popüler kültürde Freudcu mizah analizi için sayısız örnek bulabiliriz. Örneğin, bir film karakterinin sürekli olarak yaptığı bir gaf, aslında o karakterin bastırılmış arzusunu veya çatışmasını yansıtıyor olabilir. Bir karikatürde çizilen abartılı bir figür, toplumsal bir soruna karşı duyulan öfkeyi veya hayal kırıklığını sembolize edebilir. Bu tür analizler, sadece mizahı daha derinlemesine anlamamızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kendi bilinç dışımızın ve içinde yaşadığımız toplumun dinamiklerine dair çarpıcı içgörüler sunar. Freud, mizahın sadece bir kaçış değil, aynı zamanda bir keşif aracı olduğunu gösterdi. Kendi şakalarımızı analiz etmek de oldukça aydınlatıcı olabilir. Neden belirli bir şaka bize daha komik gelir? Bir espriye verdiğimiz tepki, kendi bilinç dışı arzularımız, korkularımız veya bastırılmış düşüncelerimiz hakkında ne söylüyor? Freudcu bir gözle bakıldığında, bir şakanın komik bulunmasının altında yatan nedenler, kişisel tarihimiz, deneyimlerimiz ve hatta travmalarımızla bile bağlantılı olabilir. Örneğin, çocuklukta yaşanmış bir otorite figürüyle ilgili bir olayın, yetişkinlikte otorite figürleriyle ilgili şakalara karşı daha hassas olmamıza neden olması gibi. Başkalarının şakalarını analiz etmek de insan doğasına dair ilginç dersler sunar. Bir arkadaşımızın sürekli olarak belirli bir konuda şaka yapması, o konuda bastırılmış bir gerilimin veya çatışmanın işareti olabilir. Bir topluluğun belirli bir tür mizaha yoğun ilgi göstermesi, o topluluğun ortak bilinç dışı dinamiklerine dair ipuçları verebilir. Mizah, sonuçta bir iletişim biçimidir ve her iletişim biçimi gibi derinlerde yatan anlamları barındırır.
Freud, bize bu anlamları nasıl deşifre edeceğimizi öğretti, böylece kahkahaların sadece boş bir ses olmadığını, aynı zamanda birer fısıltı olduğunu fark ettik. Freud'un mizah üzerine yazdıkları sadece psikanalizin değil, aynı zamanda edebiyat, sosyoloji ve antropoloji gibi birçok farklı alanda da derin etkiler yaratmıştır. O, bize günlük yaşamın en basit görünen anlarının bile zihnin derinliklerinde yankılanan karmaşık anlamlar taşıdığını gösterdi. Bir şaka yapmak veya bir şakaya gülmek sadece bir eğlence değil, aynı zamanda bilinç dışımızla kurduğumuz, çoğu zaman farkında bile olmadığımız bir diyalogtu. Bu diyalog, bizi bazen rahatsız edici gerçeklerle yüzleştirirken, bazen de içsel gerilimlerimizi boşaltarak bir tür katarsis sağlıyordu. Mizahın bu çok katmanlı yapısı, Freud'un insan ruhuna dair derin anlayışını bir kez daha ortaya koyar. O, insan zihninin sürekli olarak bastırma ve ifade etme arasındaki hassas dengeyi korumaya çalıştığını vurguladı. Şakalar, bu dengeyi geçici olarak bozan, bastırılmış materyalin yüzeye çıkmasına izin veren ve böylece zihinsel bir rahatlama sağlayan anlardı. Bu rahatlama sadece bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda kolektif bir paylaşım da olabilirdi. Bir şaka, bir grup insan arasında paylaşıldığında, ortak bir bilinç dışı gerilimin boşalmasına ve bağların güçlenmesine yol açabilirdi. Freud, şakaların bu ekonomik yönünü özellikle vurgulamıştır. Zihinsel enerjinin bastırılmış materyali saklamak için harcanan çabadan kurtarılması bir tür kazanç sağlıyordu. Bu kazanım kahkaha ve rahatlama şeklinde kendini gösteriyordu. Yani bir şaka komik geldiğinde aslında zihnimiz bilinç dışı bir yükten kurtulduğu için bir tür ödül alıyordu. Bu ödül bize hem zihinsel bir hafiflik hem de bir anlık keyif veriyordu. Bu yüzden şakaların sadece eğlence değil, aynı zamanda birer terapötik işlev de gördüğünü söylemek yanlış olmazdı. Freud'un şaka teorisi, günümüz psikoterapisinde de hala geçerliliğini koruyan birçok ilkeye sahiptir. Mizahın, savunma mekanizmalarını aşmada, direnci kırmada ve hastaların bastırılmış duygularına ulaşmada bir araç olarak kullanılması, modern terapistlerin repertuvarında önemli bir yer tutar. Bir hastanın anlattığı bir şaka, onun iç dünyasına dair doğrudan söylenmesi zor olan şeyleri ifşa edebilir. Terapist, bu şakanın arkasındaki gizli anlamları çözerek, hastanın bilinç dışı çatışmalarına dair değerli bilgiler edinebilir. Mizah, özellikle travmatik deneyimlerle başa çıkmada da önemli bir rol oynayabilir.
Zorlu bir olayı mizahi bir dille anlatmak, o olayın yükünü hafifletebilir ve bireyin acısıyla başa çıkmasına yardımcı olabilir. Bu, Freud'un işleme veya çözümleme dediği sürecin bir parçasıdır. Bilinç dışı materyalin bilinç düzeyine getirilerek onunla yüzleşmek ve onu entegre etmek. Şakalar bu sürecin bir başlangıç noktası olabilir çünkü onlar zorlu gerçekleri daha sindirilebilir bir biçimde sunarlar. Toplumsal düzeyde mizahın eleştirel bir güç olarak kullanılması da Freudcu perspektiften anlaşılabilir. İktidarı, otoriteyi veya toplumsal normları hicvetmek, aslında bu yapıların eleştirel bir gözle incelenmesini sağlar. Mizah, sansürü aşmanın ve muhalif sesleri duyurmanın etkili bir yoludur. Bir rejim ne kadar baskıcı olursa olsun, mizah her zaman kendine bir yol bulur ve halkın bastırılmış öfkesini veya hayal kırıklığını dile getirmesine olanak tanır. Bu nedenle mizah sadece bireysel bir savunma mekanizması değil, aynı zamanda kolektif bir direniş biçimi de olabilir. Freud, şakaların dilbilimsel yapısını da incelemiştir. Kelime oyunları, ikili anlamlar, tersine çevirmeler ve beklenmedik çağrışımlar gibi teknikler, şakaların bilinç dışı materyali nasıl gizlediğini ve aynı zamanda nasıl açığa çıkardığını gösteriyordu. Bir kelimenin hem bilinçli hem de bilinç dışı bir anlam taşıması şakanın esprisini oluşturur ve dinleyicide bir aha anı yaratır. Bu, dilin sadece bir iletişim aracı olmadığını, aynı zamanda bilinç dışının karmaşık mesajlarını şifrelemek ve deşifre etmek için kullanılan bir araç olduğunu gösteriyordu. Şakaların sadece sözlü değil, aynı zamanda görsel ve fiziksel biçimleri de vardır. Bir mimik, bir jest, hatta bir karikatür bile Freudcu bir analize tabi tutulabilir. Örneğin, bir palyaçonun düşmesi, otoritenin düşüşünü veya toplumsal kuralların geçersizliğini sembolize edebilir. Bir karikatürde abartılan fiziksel özellikler, bir kişinin veya bir kurumun bastırılmış kusurlarını veya zayıflıklarını yansıtabilir. Bu, mizahın evrensel bir dil olduğunu ve farklı kültürlerde farklı biçimlerde ortaya çıksa da, temel insan deneyimlerini ve bilinç dışı dinamiklerini yansıttığını gösterir. Freud'un mizah anlayışı, kendi çağının Viktoryen ahlakının katı kurallarına bir meydan okumaydı. Cinsellik ve saldırganlık gibi tabu konuların ancak mizahın perdesi altında güvenle tartışılabileceğini öne sürmesi, o dönem için oldukça devrimci bir fikirdi. O, insanların bastırdıkları her şeyin farklı yollardan bir şekilde yüzeye çıkacağını gösterdi.
Mizah da bu yollardan biriydi ve belki de en eğlencelisi. Ancak bu eğlencenin ardında insan ruhunun en derin ve bazen en rahatsız edici gerçekleri yatıyordu. Şakaların bu gizli boyutunu anlamak, bize sadece kendimiz hakkında değil, aynı zamanda diğer insanlar ve toplum hakkında da çok şey öğretir. Bir şaka anında yaşadığımız o anlık sevinç veya rahatlama, sadece yüzeysel bir tepki değil, aynı zamanda bilinç dışımızdaki bir kapının aralanmasıdır. Bu kapıdan içeri süzülen ışık, bastırılmış arzuları, gizli korkuları ve çözülmemiş çatışmaları aydınlatır. Freud'un mirası, bize kahkahaların sadece boş bir ses olmadığını, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerinden gelen yankılar olduğunu hatırlatır. Sonuç olarak, Sigmund Freud'un şakalar üzerine yaptığı çalışmalar, mizahın basit bir eğlence biçiminden çok daha fazlası olduğunu ortaya koymuştur. O, bize şakaların bilinç dışımızın birer aynası olduğunu, bastırılmış arzuları, yasaklanmış düşünceleri ve çözülmemiş çatışmaları yansıttığını gösterdi. Şakalar, aynı zamanda birer savunma mekanizması, toplumsal bir araç ve hatta birer terapötik yöntem olarak işlev görür. Freud'un dehası sayesinde artık her kahkahanın ardında yatan gizli gerçekleri, insan zihninin o derin ve büyüleyici labirentlerini keşfetme imkanına sahibiz. Belki de bir dahaki sefere bir şaka duyduğunuzda sadece gülmekle kalmayacak, aynı zamanda bilinç dışınızın size fısıldadığı o gizli mesajı da dinleyeceksiniz. Kim bilir, belki de en komik şakalar en derin gerçeği barındırıyordur.